Sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz aylarda olduğu gibi bu ayda, yani Eylül ayında finansal astroloji açısından bizleri bekleyen konu başlıklarını sizlere tek tek paylaşmaya çalışacağım. Ama öncelikle belirtmem gerekiyor ki burada paylaşacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Son karar sizlerindir. Biliyorsunuz bizler sadece gezegenlerin hareketlerini ve izdüşümlerini inceleyerek piyasalar üzerindeki etkilerini tespit etmeye çalışıp bunları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla son karar sizlerindir. Eylül ayına hızlıca baktığımız zaman önemli gökyüzü kombinasyonları bizleri bekliyor aslında. Bunlardan biri de ay tutulması. 18 Eylül tarihinde bir ay tutulmamız gerçekleşecek ve 3 Eylül tarihinde bir yeni ayımız var. Bununla beraber Uranüs'ümüz retro pozisyonuna geçeceği için Eylül ayında önemli fenomenler bizleri bekliyor. İsterseniz bu etkilerin ve bu kombinasyonların piyasalar üzerindeki etkilerini tek tek incelemeye başlayalım. Hızlıca Borsa İstanbul'a baktığımız zaman, Borsa İstanbul haritası Eylül ayında da biraz spekülasyonlarla dolu olacak ama diğer aylara göre biraz daha toparlamalar gelebilir. Bu toparlamaların geleceği ilk tarihler 5, 6, 7 Eylül tarihinde borsa tarafında yavaş yavaş toparlamalar olabilir. Borsa tarafında yavaş yavaş destekler gelebilir 5, 6, 7 Eylül tarihlerinde. Bununla beraber Eylül'ün ikinci haftasında borsa tarafında tekrardan düzenlemeler söz konusu olacağı için biraz daha burada temkinli olmanızda fayda var. Yine 19 ve 18, 19 ve 20 Eylül tarihlerinde borsa tarafında aslında genel piyasalara dikkat edilmesi gereken bir tarih. Bu yine tutulma tarihleri olduğu için 18, 19, 20 Eylül tarihinde borsa tarafında yukarı yönlü veya düz giden bir seyir varsa bunun tam tersine dönme ihtimali söz konusu olacağı için biraz daha temkinli olmanızda fayda var. Bu etki 24-25 Eylül'e kadar devam edecek. 25-26 Eylül tarihlerinde borsa tarafında tekrardan toparlamalar söz konusu olabilir. Ama Eylül'ün son 2 gününe, son 3 gününe özellikle borsa tarafında biraz daha dikkatli olun. Burada yine borsa tarafında düşüşler söz konusu olabilir. Özellikle hisse veremediğim için, yani hisse ismi veremediğim için borsa tarafında özellikle yönelebileceğiniz sektörleri paylaşmak isterim sizlerle. Eylül ayı içerisinde dikkat çekici hisseler özellikle bakır, tekstil, yazılım sektörü. Bunlar güzel paralar kazandırtabilir. Aynı şekilde değerli metaller, işte paladyum tarafı, metal üretimi yapan şirketlere odaklanabilirsiniz. Bunlardan zaten en önemlisi bakır. Tekrar ediyorum, tekstil ve yazılım tarafı, teknoloji tarafı Eylül ayında kazandıracak hisselerden olabilir.
Evet, herkesin yakından ilgilendiği ve merak ettiği altınla başlangıç yapalım. Öncelikle altın haritasına baktığımız zaman Ağustos ayında Merkür Retrosu'na rağmen altın yükselişine devam etti. Zaten yılın başında da sizlere hatırlarsanız paylaşmıştım. Altın bu 2024'ün en azından güvenilir limanı olacağını tekrardan hatırlatayım. Çünkü Eylül ayından sonra gerçekten tekrardan altın yukarı yönlü trendine devam edecek. Peki bunları tarihe indirgeyecek olursak altın neler bekliyor Eylül ayında? Öncelikle baktığımız zaman 3, 4, 5 yani aslında Eylül'ün ilk haftası itibariyle altın tarafında geri çekilmeler söz konusu olabilir. Dolayısıyla 3, 4, 5 Eylül tarihinde altın tarafında geri çekilmeler olursa bunu alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Biraz daha inceleyecek olursak özellikle yine 10, 11, 12, 13 Eylül tarihlerinde altında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Yani bahsettiğim tarihler takriben Eylül'ün ortasına denk geliyor. 10, 11, 12, 13 Eylül tarihinde altında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Bununla beraber az önce sizlere bahsettiğim gibi 18 Eylül'de bir ay tutulmamız olacağı için bu tutulmayla beraber aslında geri çekilmelere sebebiyet verebilir altın tarafında. Bu panik yapmayın. Yani bu tutulmayla beraber gelebilecek çekilmelerde paniğe mal vermeye gerek yok. Dolayısıyla biraz daha orada sakin kalmanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü 18 Eylül ile beraber 22-23 Eylül tarihinde altın tarafında yine geri çekilmeler söz konusu olabilir. Bu çekilmeleri de dediğim gibi alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü altının yolu henüz uzun. Evet, değerli metallerle devam edelim. Gümüş haritasını incelediğimiz zaman öncelikle gümüş tarafında Eylül'ün ilk haftası biraz daha stabil görünüyor. Yani çok büyük yükselişler beklemiyorum ben gümüş haritasında. 10 Eylül'den sonra 10, 11, 12, 18 Eylül'e kadar devam edecek etkiyle gümüş tarafında yükselişler gelebilir. Tekrar ediyorum, 10 Eylül'de başlayıp 18-19 Eylül'e kadar devam edecek bir etkiyle gümüş tarafında yukarı yönlü bir trend söz konusu olabilir. Fakat tutulma hattına girmemizle beraber, yani 18 Eylül'de gerçekleşecek olan ay tutulmasıyla beraber ayın sonuna kadar, Eylül'ün sonuna kadar gümüş tarafında geri çekilmeler olacağı için daha temkinli olmanızda fayda var. Döviz tarafına gelecek olursak öncelikle dolarla başlamak istiyorum. Dolara baktığımız zaman Eylül ayının ilk haftasında biraz daha stabil hareketlerine devam edebilir. Yani 2-3 Eylül gibi ufak geri çekilmeler olabilir ama çok büyük geri çekilmeler beklemiyorum ben dolar tarafında. Bunun dışında 10-11 Eylül tarihlerinde dolar tarafında tekrardan geri çekilmeler olabilir. Eylül'ün son haftası itibariyle dolarda tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olacağı için gelebilecek bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Yani özetleyecek olursam Eylül ayında dolar tarafında 2-3 Eylül'de ufak geri çekilmeler olabilir. Bununla beraber 10-11 Eylül'de, 12 Eylül'de yine geri çekilmeler olabilir. Ama Eylül'ün son haftası itibariyle yani 24-25 Eylül'den sonra dolar tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir.
Euro tarafına gelecek olursak, Euro tarafı Eylül'ün ilk haftasında yukarı yönlü bir trend olabilir. Yani 7-8 Eylül'e kadar Euro tarafında yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Eylül'ün ortası biraz daha stabil geçer. Fakat 22, 23, 24 Eylül'den sonra Euro tarafında tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Son olarak döviz tarafında sterlinden bahsetmek istiyorum sizlere. Sterlin haritasını öncelikle incelediğim zaman dolar ve Euro'dan daha fazla kazandırtabilir sizlere sterlin. Çünkü sterlinde haritası güzel görünüyor Eylül ayında ve ilk baktığımızda özellikle dövizlerden biraz daha pozitif yönde, yani Euro ve dolardan biraz daha pozitif göründüğü için Eylül ayında sterlini değerlendirebilirsiniz. Çünkü Eylül'ün genelinde aslında sterlin tarafında yukarı yönlü bir ivme görünmekte. Evet, hızlıca kriptolara gelecek olursak, kriptolar Eylül ayında biraz daha farklı bir serüvene girebilir. Çünkü Uranüs kriptolarla özdeşleştirilen bir gezegen ve Uranüs gezegenimiz Eylül ayında geri hareketine başlayacak. Dolayısıyla biraz kritik bir süreç bekliyor kriptoları. Detayına inecek olursak, özellikle Eylül ayında Eylül ilk haftası da başlayıp, yani 2-3 Eylül'de başlayıp 8 Eylül'e kadar kriptolar tarafından risk mevcut. Burada gelebilecek ani düşüşler söz konusu olabilir. 18, 19 ve 20 Eylül'den sonra kriptolarda tekrardan yukarı yönlü bir ivme olabilir. Yani ne demek istiyorum aslında? Eylül'ün ilk haftası riskli görünüyor. Eylül'ün ortası biraz daha durağan gidebilir. 18-19 Eylül biraz daha riskli olsa da 19 Eylül'den sonra kriptolar tarafında yukarı yönlü bir trend başlayabilir. Aynı şekilde 26, 27, 28, 29, 30 Eylül'de kriptolarda tekrardan yukarı yönlü bir ivme görüyorum. Sadece ayın son günü, yani 30 Eylül tarihinde kriptolarda biraz risk var ve Ekim'in ilk haftası. Özellikle bu 30 Eylül'ü ve Ekim'in ikisine, 3'üne, 4'üne kadar biraz daha temkinli ve dikkatli olursanız kripto tarafında, çünkü aşağı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Hızlıca Ethereum'a gelecek olursak, etherium Eylül'ün 1'i, 2'si, 3'ü ve 4'ünde aslında biraz riskli görünüyor. Geri çekilmeler olabilir. Özellikle 3 ve 4 Eylül tarihinde etherium tarafında geri çekilmeler olursa bunu alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü 5, 6, 7, 8 Eylül'de tekrardan yukarı yönlü bir toparlama söz konusu olacak. Bununla beraber etherium tarafında 18-19 Eylül'den sonra tekrardan yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Sadece etherium tarafında Eylül'ün son haftası, yani 27, 28, 29, 30 Eylül tarihlerinde daha dikkatli ve temkinli olabilirsiniz. Özellikle 30 Eylül'de etherium tarafında aniden gelebilecek düşüşler söz konusu olabilir. Ripple tarafına gelecek olursak özellikle hızlıca 10 Eylül'e kadar özellikle Ripple tarafında olumlu, pozitif görüyorum. 10-11 Eylül'e kadar, yani Eylül'ün ilk haftası diyebiliriz. Ripple tarafında pozitif görünmekte. Artışlar gelebilir. Aynı şekilde bir tutulmamız var biliyorsunuz. 18-19 Eylül'ü kapsayacak bir tutulmamız var. Bu tutulmadan sonraki süreçte de tekrardan Ripple tarafında yukarı yönlü bir ivme söz konusu olabilir. Mahkemesi pozitif gittiği için Ripple tarafında biraz daha sabırlı olmanızı ben öneriyorum. Evet, ara ara ani yükselişler getirip para kazandırtıyor ama tam olarak beklediğimiz yükselişler değil. O yüzden Ripple tarafında küçük küçük kazançlar sağlamaya devam edin siz. Ama büyük artışlarda Ripple tarafında yolda diyebiliriz. Özellikle dediğim gibi Eylül'ün 18-19'undan sonra Ripple tarafında güzel hareketler bekliyorum ben. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki ay piyasalarında tekrardan görüşmek üzere.